İsmail Tunç, Kanal yirmi yedide on bir yıl önce başladığı Biz de Varız adlı programla engellilerin sesi olmaya devam ediyor.
Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz ki üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü e, idrak edeceğiz. Benim tarzım gereği uzun yıllardır beni izleyen izleyicilerim çok iyi bilirler. Ben hep şöyle başlarım. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun diye başlarım. Çünkü bugünün e, hüznünden, bugünün acısından yanı sıra bizler engelli olduğumuz için mutluyuz. Bizler engelli olduğumuz için varız ve bugünün de bu şekilde kutlanmasından yanayım diye ben böyle görüş, yıllardır böyle görüş bildiriyorum ve böyle de görüş bildirmeye de devam edeceğim sevgili dostlar.
Kanal yirmi yedide kesintisiz her hafta pazartesi günü saat on yedide ekranlara gelen Biz de Varız programında engellilerin hakları anlatılıyor ve sorunları masaya yatırılıyor.
Programımız bundan böyle her pazartesi saat on yedide sizlerle birlikte olacağız. üç Aralık Dünya Engelliler Günü diye girdik ama üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne yaklaşırken e, Sağlık Bakanlığı'nın engelli memur alımı için yapmış olduğu bir sınavın görüntüleri, daha doğrusu sınavın yapıldığı yerin, okulun görüntülerini ve hiç yorum yapmadan görüntüleri sizlerle buluşturacağım. Yorumu izledikten sonra hep birlikte yapacağız. Ne yorum yapılabilir? Ne söylenebilir? iki bin on yılının metropol şehri Gaziantep'teyiz ve merkezi bir okuldan bahsediyoruz. Haberimizde de izlediniz. Umuyorum ki e, konuyla ilgili yetkililer, ilgililer, her kim varsa e, bu habere göre hareket edeceklerdir ve bahse geç, adı geçen okula en azından bir engelli rampası, asansörden vazgeçtik. En azından girişe bir engelli rampası e, yapılması konusunda bir takım çalışmalar yapılacaktır diye biz kendi kendimize yorumluyoruz ve biz bu işin, bu konunun takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Bakalım önümüzdeki günlerde bahse adı e, geçen okulun e, rampası yapılacak mı? Girişi bizlere göre düzeltilecek mi?
İsmail Tunç hayattan kopmanın kişiye fayda sağlamayacağı görüşünü savunuyor ve programda hem hayatın güzelliklerini ve engellilerin sıkıntılarını paylaşıyor hem de engellilerin haklarını öğrenmelerini sağlıyor. Her hafta farklı konuk ve konularla programını renklendiren Biz de Varız programında Bu hafta engellileri büyük ölçüde rahatlatacak engelli ekipmanları tanıtıldı. Biz de Varız programına konuk olan otoelektrikçi Fevzi Şahan, engellilerin hayatını önemli ölçüde kolaylaştıran başarılı bir çalışmaya imza atmış. Bu çalışmayla normal araçlar engellilerin kullanabileceği şekle dönüştürülebiliyor. Ayrıca kişiye özel üretim de yapılabiliyor.
Halen şunun altını ben çizerek bir kez daha tekrar etmekte yarar görüyorum. Fevzi Usta kişiye özel e, <coughs> çözümler üretebiliyor.
Aracını kullanıp ya usta bundan sonra ben de hanımımı çocuğumu hastaneye aracımla götürecek hale geldim. Ağlayıp gidenleri de gördüm. Çünkü niye? O insan da artık ya yani bir kardeşini, bir amcasını gecenin on ikisinde birinde rahatsız edip çağırmaya hakkı yok ki.
Evet.
Usanmıştır. O da bir insandır. Onun da bir nefsi vardır. Çalıştırıyor aracını. Bizim yaptığımız ekipmanla çok güzel şekilde çoluğunu, çocuğunu işte bir sıkıntısı olduğunda bir düğün olur, gider. Cenazesi olur, gider. Hastası olur, gider. Götürür. Aracıyla onu ulaştırabilir.
Evet.
Götürür, işini görür. Böyle insanları da gördük. Hüzünlü olarak giden insanları da gördük.
Yani
Firma tarafından araç kullanamayacak durumda olanlara da kolaylık sağlayan bir lift sistemi geliştirilmiş. Araçların bagaj kısmına yerleştirilen bu lift sistemi sayesinde engelli vatandaşlar rahatlıkla kimsenin yardımı olmadan araca binip inebiliyor.
kullanamayacak durumdaysa eğer, e, şu anda ekranlarımızda da e, görüyoruz.
Evet. Evet.
E, tekerlekli sandalyesiyle efendim geliyor.
Evet. Evet.
E, o liftin asansörüne çıkıyor ve bir kumanda yardımıyla rahat bir şekilde birazdan yükselecek.
Yani.
Şimdi izleyeceksiniz sevgili dostlar. Evet, şu an yükseliyorum. Yükselen benim. Ee, ve harikulade bir şekilde hiç kucakta olmadan, birinin sizi taşımasına ihtiyaç kalmadan e, rahat bir şekilde <clears throat> aracın içine geçiyoruz. Tabi burada ben biraz acemi şoför olduğum için tam denk getiremiyorum ve denk getirdim. <laughs> Şu an aracın içerisinde bakın çok rahat bir şekilde. E, isterseniz siz de anlatın Fevzi Bey.
Yani şimdi aracı aldıktan sonra lifimiz tamamen kapanıyor bak.
Hı hı.
Kapandıktan sonra bu lifimiz e, arkadaki, öndeki şoför arkadaş aracı kullanacağı zaman e, bagaj kapağından arka tarafı çok rahat görebilir.
Hı hı. Kapanma yok.
Kapanma yok.
Camlar açık.
Evet, evet, camlar açık.
Evet, bakın şimdi de ineceğiz.
Şimdi inerken de bile, inerken bile bak bu şekilde e, engelli arkadaşımız geliyor.
Evet. Hı hı. Anlatın. Hı hı. Hı hı.
Engelli arkadaşımızı tekrar aşağıya tamamen indiriyoruz. Ve lifimizi tamamen kapattıktan sonra gene aynı duruma geliyor yani.
Evet, şu an geliyorum zaten.
Şu anda geliyor, evet.
Evet.
Çok rahat bir şekilde.
Peki e, ben bir alıcı gözüyle sorayım size.
Evet.
Siz de bir üretici ve satıcı olarak bana cevap verin.
Evet, evet.
Bu lifti şu an ekranlarımızda gördüğümüz lift değil mi bunun adı?
Evet, lif.
Lift.
Evet.
Pekala, bunu hangi araçlara uygulayabiliyoruz?
Bunu e, genelde işte bu şekil Hyundai veya efendime söyleyeyim Volkswagen, e, Renault minibüs kısmı, panel van.
Hı hı. Yani şu anlamda soruyorum. Panel van olacak. Mesela bu Doblo tipi, Kangoo tipi araçlara yapabiliyor muyuz?
Evet, onlara da var. Doblo, Kangoo onlara da var.
Onlara da aynı
Onlara da var. Tabii tabii. Küçült, bunun biraz küçültmüş olanları var. O araçlara göre olanları var.
hmm.
Mesela bunun ağırlık kaldırım indirim hacmi üç yüz elli kilo.
üç yüz elli kiloya kadar kaldırabilir.
He. Tabii beş yüz kilo olan da var.
Evet. Hı hı.
Bunun beş yüz kilo olan da var.
Hı hı.
üç yüz kilo olan da var.
Anladım.
He. Yani bütün araba çeşitleri, panel van, minibüs çeşitlerinin hemen hemen hepsine gelmektedir.
Bakın burada zaten